İzleyelim. Sonra o karavana düşeceğiz. Sonra da TikTok izleriz. Yazık ya. Ananı sikeyim.
Mermi sanki Polat Alemdar. İstiyor düşman kızlar bunu. Mercedes'le gez İstanbul'u.
Aşkım, arkadaşımın bebeğine bak.
Aşkım nasıl bebek öyle ya?
Aşkım, görüntülü konuşuyorum.
Maşallah ya. Allah'ın al baba.
RP'nin tilla. RP diye anırıyor amına kodumu. Bu video adeta bir Rönesans tablosunun RP'si gibi.
Büyüsün, çok tatlı.
Aynen.
Bazı gecelerde düşen
Oha, adamın Zula'ya bak.
Oha.
Amına koyayım. Zula'ya bak.
Kameraman kardeşim, biraz aşağı doğru bakar mısın? Yukarı bakın, gördün mü yarrağı ha? Yarrağını yersin anca.
Ya dayı mesaini sikeyim ya.
Harbiden ya.
Oha.
Oha oha.
Ananı
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
The king is back.
Ya.
The king is back.
Snapchat efektiyle <laughs> düşürdüğüm kızdan çıktıktan sonra SG'yi yiyip siktir git yiyip eve dönerken.
You know your sun visor
Güneşliğinizin bunu yapabildiğini biliyor muydunuz?
Now, extend it out.
Aa, bilmiyordum lan.
Ben denedim, ben de olmuyor ya.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osurma challenge.
Çocuk bayağı biriktirmiş.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osurma challenge.
Arkadaşlar, Antalya'dan geliyordum. Araba yolda kaldı. Küfür edince etti diyorsunuz. Arabanın birini durdurdum. Zaten yasak, kimse de yok. Dedim ben ilerideki köy varmış abi, oraya kadar atar mısın, yardım falan getireyim. Diyor ki eskodun var mı? Eskodum, eskodum. Eskodun ne abi dedim. Beni şöyle eskodun olmadan diyor, şeyim olmadan atamam diyor. E amına kodumun oğlu, beni alacaksın, köye bırakacaksın, koynunu almayacaksın. Eskoduyun amına koyayım. Ben şimdi bu yolda ne yapacağım? Vicdanını siktiğim önüm arkam dağ. Beni burada sikseler ben ne yapacağım?
Karnemi aldıktan sonra babama beni sanayiye bırakıp kaçtı.
Baba nereye gidiyorsun baba?
Ananı sikeyim.
Kara karşı manitaya romantik sofra hazırlayalım dedik.
Sikim kürekle atıyor. Kürekle atıyor.
Yazık lan.
Gömdü amına.
Domuz mu lan?
Çakala bak. Oha.
Güzel koymuş.
İzlerken Türkçeyi unutacaksınız.
Oğlum koşucu daha hızlı koşuyor anasını satayım.
He?
Hayır, kameraman daha hızlı koşuyor.
<laughs> Kameraman daha hızlı koşuyor. Bir de elinde kameraman var.
Kameraman elinde kameraman mı var?
Ay kameranın elinde kameraman vardı. Daha hızlı.
Kameranın elinde kameraman var.
Ay karemanın.
Karemanın.
Ah kafam.
Bir numaralı kankim. Diyen 24. ay kutlu olsun güzel kardeşim.
Kameranın elinde
Kameranın elinde kameraman yok. Kameramanın elinde kameraman.
Kameramanın elinde kamera var.
Aynen.
Sana söyleyeceğim. Kameramanın elinde kameranın elinde kameraman var. Kameranın Kameramanın
Kameranın elinde yok. Kremanın elinde yok.
Kameramanın elinde kamera varken koşuculardan daha hızlı koşuyor.
Abi kolay gelsin. Bir tane kısa parlament alabilir miyim? Ne kadar kısa?
Neyse takılıyor herhalde, bozuntuya vermeyeyim.
Önündeki kadar.
Hayda.
Doktor bey bu pansuman işi kısa sürer değil mi? Ne kadar kısa?
Görme engelleri için düet yapıyoruz. Maviler bize, kırmızılar size. Düete bekliyoruz.
Rengi nasıl göreceğiz abi?
Altınlarım vardı, bitti mi?
Bitti.
Dolarlar, eurolar geçti mi?
Nereye geçti?
Havan söndü, Başın mı döndü?
Havan mı?
Yoksa cicim ayları geçti mi?
Geçti.
Havan söndü,
Havan ne abi?
Teşekkürler abi.
Abi. Ne yapıyorsun abi?
Adam.
Oğluş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Gel ne yapıyorsun?
Çok tatlı.
Ben kar topu oynayamıyorum. Biraz daha sıcak yapabilir miyiz bunu? Tutamıyorum, elim üşüyor.
Temmuz'da oyna o zaman abi.
Nasıl oynayacağız? Elim üşürse ben nasıl oynayabilirim? Daha da ılık olabilir mi bu?
Ülke kocaman bir Kerimcan Durmaz şeyine döndü ya. İki damla kar yağınca Instagram'daki storyleri izleyin.
Harbiden böyle ya.
Doğru.
5, 10, 15, 20, 25 böyle gidiyor arkadaşlar. 5 lirayla 25 liraya kadar gidebildim. Ama 20 liranız, 50 liranız veya varsa 100 liranız 1000 liraya kadar sayabilirsiniz. İnsana iyi hissettiriyor.
<laughs> Yaş mama alırız o parayı. Pitbull alırım moruk. Gerildim amına koyayım.
Ben de çok gerildim. Ekrana bir şey mi gelecek?
Ya.
Ben attım tarlaya vay vay
Ay amına koyayım. Bıktık ya.
Abi gerçekten ya.
Bıktık ya.
Soğuk, çok soğuk. Oğlum Gaffar manyak mı? Bu soğukta işenir mi lan? Kardeşim ne yapayım, çok soğuk. Oğlum ne oldu oğlum?
Emojileri koymasın.
Amına kodum şapşalları ya. Boşu yoluna vuruyor ev.
İndirecek şimdi monitörü.
Anasının amı ne?
Sakin ol. Sakin ol.
Amına koyarım fenomenliğine çekme ya, yapmıyorum sikerim oyna.
Yayında toksik kitle beni toksikleyince ben değil mi bu amına koyayım?
Yeter lan.
Sakin ol.
Amına koyarım fenomenliğine çekme ya, yapmıyorum sikerim oynamıyorum.
Tek dostum kadehler miydi? Özlerim gitme deseydi.
Sabah staja geç kaldım sanıp 15 tatil olduğunu hatırladım.
Babiş. Babiş. Haydi. Haydi kahvaltı yapalım. Haydi kalk.
Aga. Ne? Aşkım vallahi gerek yok.
İstememiştim ben.
Kur'an çar yok.
İstemedim.
Sen zahmet etme. Yerinden gürültü yapmam derinden. E? Allah razı olsun Allah. Tamam teşekkür ederim. Hani illa sert erkekliğimizi mi gösterelim burada yani? Şimdi bu storylerde falan bakar ya normalde biliyorsun yani ben tehlikeli adam. Ha kapat. Özür dilerim aşkım şaka yaptım. Şaka insanlar gelsin diye. 10 numara oyun. 10 numara oyun vardı.
I suck.
Adam.
<laughs> Ne? He çöpü. Ne? Herkes yerlere uzasın. Sonra. Sizi hiç horoz kovaladı mı?
Çok kötü bir şey ya.
Amına koyayım, ben çok korkarım biliyor musunuz horozdan? Dayı beni bir kovaladı amına koyayım var ya. Ben horoz tavuğa yaklaşamam. O yüzden bol bol KFC yiyorum.
O derece mi ya?
Oğlum psikopatlar lan amına koyayım. İntikamımı almak için her gün KFC yiyorum ben. Sen sikir tutun.
Kardeşim sıra var mı? Abi sandalye var, hemen otur.
Neyse.
Yardımcı olacağız. Ardacığım saçlar yıkanıyor mu?
Yıkanıyor abi.
Çok iyi ya.
İçemeyecek herhalde.
İçeride helal olsun.
Oğlum.
Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem.
Siktir. Güzel. 10 numara mavi reklamı amına koyayım.